Yahu Allah'ın Allah'ın gazabından korkmuyor musunuz siz? Allah'ın ayetlerine nasıl inanıyorsunuz? İnkar eden, kendini bilmez insanlara demiyorum bunu. Zaten onlar azabı göreceklerinde pişmanlıklar içerisinde kahrolacaklar. Ya inandığını söyleyenler, Allah çirkin sözü zulme uğrama istemsiz dışında men etmişken bugün çirkin sözü hem de Allah'ın Resulüne çirkin sözle gelen insanları, bir de inandığını kendilerini de e, İslam mı bağdaşlayan isimler dahi koyuyorlar. Bu mu sizin İslam'ınız? Bu mu sizin Allah'a ayetlerine imanınız? Allah'tan korkmaz, ayetlerine uymaz gafil adamlar. Neden çirkin söz kullanıyorsunuz? Çirkin söz ahlaksızın, ima, kendini bilmezin, gafilin tercihi değil midir? İnanmadığınız şeyler yarın sizi bulacak ve Rabbinize hesabınızı vereceksiniz. Veremeyeceksiniz. Kahrolacaksınız. Tövbe edip halinizi düzeltip Allah'ın bağışlaması dışında. Ne diye yükleniyorsunuz böyle yükler? Neden? Güzel varsa bir deliliniz, bir ispatınız getirin, konuşalım Allah'ın izniyle. Ben Allah'ın izniyle <laughs> ne diye doğru olmayanı konuşacağım? Kendime zulüm yükleyeceğim. Kendime ateşe atacak işleri yükleneceğim. Bir de o kadar zırvayla, işle, saçmalıklarla uğraşacağım. Bunu akıl, aklı, akıl bunu yapar mı? Bir de delilik e, de bulunuyorsunuz. Bir yok e, hastaneye git, bir akıl al kendine. Hastaneye gidip akıl aldın da mı böyle konuşuyorsun? Allah'ın dinine inandığını söyleyip bir yandan ağzı kin, nefret, pislik akıyor. Bu mu senin Müslümanlığın? Bu mu senin aklın? Andolsun kendisine gelen doğruyu kinine, şeytana, ona buna uyup inkar edenler, yalanlayanlar kesinlikle bunun üzerine öldüklerinde kahrolacaklar, asla kurtuluşa eremeyeceklerdir. Ya inkar edecek ne sebebiniz var? Ezberlere taptığınız ezberleriniz, uyduğunuz şeytan dışında sizi inkara sevk eden başka ne gerekçeniz var? İnkar ettiğiniz her haliniz sizi ateşe, sizi şeytanın ardınca ateşe yaklaştırır. Ben ancak bana yükletileni bildirmekle mükellefim. Resulün üzerine bütün peygamberlerde, bütün Resullerde olduğu gibi ancak tebliğdir. Ben de üzerim düşeni Allah'tan korkarak yerine getirmeye gayret ediyorum. İster inanırsınız, doğru yolu tutarsınız, hidayete erersiniz. İster Uymazsınız, hesabını Rabbinize vereceksiniz ve asla, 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 asla kurtuluşa eremeyeceğinizi size Rabbiniz söylüyor. Bunu bilin. Eğer ki Resulüne gönderdiği hidayetçiye uymazsanız apaçık gerçek, bakın gerçek, siz sadece ezberleriniz, sadece kininiz, sadece nefretiniz, sadece nefsiniz, sadece şeytanın fısıltıları sizi bu gerçeklerden alıkoyuyor. Oysa inkar edeceğiniz hiçbir gerekçeniz, hiçbir sebebiniz yok. Övgü ve hakimiyet yerde ve gökte sadece Allah'ındır. Haydi hep biz Allah'a kul olalım. Allah'a ve Resulüne itaat edin ki size merhamet etsin. Allah sizi altlarından ırmaklar akan, içinde temelli kalacağınız cennetlere koysun. Günahlarınızı bağışlasın, cehennem yangınından korusun. İnkar ederseniz size kesinlikle azap artık yapışır. Artık hiçbir kaçacak yerde bulamazsınız. Rabbimiz bizi kendimize eziyet etmekten korusun. Gerçekten Allah insana değil, İnsan kendisine eziyet eder, kendisine zulüm eder. Buna tanıklık ediyoruz. Varsa bir deliliniz, dilediğiniz kadar sorun. Allah'ın izniyle bu açık bir meydan okumadır. Allah'ın açık bir belgesidir. Dilediğinizi sorun. Allah'ın izniyle en güzel tefsiri, en güzel açıklamayı Allah'ın izniyle size Allah'ın takdir ettiği, takdir ettiği, hazırda takdir etmiş, öğretmişse getiririm. Yoksa öğrettiği zaman da en güzel, en doğru açıklamayı size getireceğimi Allah'ın izniyle söylerken apaçık delili, apaçık meydan okumayı gerçekleştirirken hala hala iftira, hala yalan, hala e, kin kusma, hala e, sal, pis saldırılarla, pis ağzınızı pis sözlerle gelecekseniz bu sizin kalitesizliğiniz, düşkünlüğünüz, sizin e, kendini bilmezliğiniz olur. Allah ise kendini bilmez gafilleri kesinlikle pişman edeceğini haber veriyor. Zaten bu insanlığa da sığmaz, dine de sığmaz. Bu kendini yani olgunluğa da sığmaz. Hiçbir şey, hiçbir surette tutulacak bir tarafı yoktur. Ancak e, bu cahiller, zıvanadan çıkmışlar, gafiller, kendini bilmez insanlar kötü konuşur, yanlış konuşur, delilsiz konuşur, bilgisiz konuşur. Rabbimiz bizi zandan men etmiştir. Hakkında bilgimiz olmayan konuları peşine düşmekten men etmiştir. Kulak, göz, kalp, bunlar hepsi bunlardan mesuldür. Yani bunlar hepsi bu Rabbimizin verdiği nimetleri eğer biz doğru üzere kullanmazsak, aklımızı doğru üzere tüket, enerjimizi vermezsek, aklımızı doğru şeylerle meşgul etmezsek, yalanları aklımıza atarsak, onların peşine düşersek, bunlar hepsi bu dünyada zihnimizi ve dinimizi bozmamının ötesinde ahiretimizi de bozma, Allah korusun kaybetme sebebidir. Allah ise halini düzelten, doğruya yönelen, gel, kendisine gelen gerçeği onaylayan ve tabi olanlara mükafatını arttıracağını, hidayete erdireceğini ve onları kurtuluşa erdireceğini müjdeliyor. Şüphesiz onun sözü haktır. Ancak inkar edenler ise pişmanlıklar içerisinde kıvranacaktır. Övgü ve hakimiyet sadece Allah'ındır. Görüşmek üzere inşallah.